Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, harama yardım edilmez sözünü sık sık kullanıyorsunuz. Harama yardım etmek ne demektir? Ona cevap olarak diyoruz ki kardeşimize, mesela nedir? Alkol. Alkolü üretmede, satmada, tüketmede hiçbir sakınca görmediği için götürüp yardım eden, taşıyan, hediye eden harama yardım ediyordur. Bir, iki, haramda menfaati vardır. Mesela dükkanını alkolcü bir yere, bankaya, faizci bankaya kiraya veriyordur. Dolayısıyla haramda görse bu konuyu menfaatini kıramıyordur. Dolayısıyla bu da o günah ortaktır. Bir de devlet memuru veya hiçbir şekilde alternatifi yok. Mahkum olmuş bu işe bir nedenle. O bir sebeple bu harama yardım eder pozisyondadır. E Allah gafuru rahimdir. Dolayısıyla Müslüman filan haram işlenirken direkt veya dolaylı o harama giden yola destek oluyorsa harama yardım ediyor demektir. O haram işlendiğinde, günah ortaya çıktığında yüzde ne kadar onun katkısı söz konusu ise o kadar vebale ortak olmuş demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.